Nereye gidiyorsun? Arabayla mı gidiyorsun? Evet, burada başka şey var.
Sel öncesini görenler sel sonrası yeni meydanımızı gördüğü zaman hakikaten çok şaşırmaktalar. Baştan söylediğim gibi sel felaketinin üzerinden 2 yıl 5 ay geçti. Hakikaten baktığımız zaman çok farklı bir noktadaydı. Şimdi çok daha farklı bir noktaya geldi.
Kadın şeyi bıraktı bak.
Evet, ilçemiz biliyorsunuz büyük sel felaketinden sonra devletimizin en başta devletimizin başı olan Sayın Cumhurbaşkanımız 3. günü buradaydı. Verdiği talimatlarla birlikte hızlı bir şekilde bakanlıklarımız burada üzerine düşen noktada ihalelerini gerçekleştirerek şu an geldiğimiz noktaya geldik. İlçemizin büyük sel felaketinde 4'te 3'ü tahribata uğramıştı. Büyük bölümü tahribata uğramıştı. Hakikaten ne kadar bir güçlü devlet olduğumuzu Bozkurt bir örneğidir burada. Hızlı bir şekilde devlet reaksiyon göstererek altyapısından üst yapısına kadar burada içme suyu 38 kilometre içme suyu, 10 kilometre kanalizasyon, 7,5 kilometre yağmurlama hattı tamamen yenilendi. Aynı zamanda TEDAŞ, aynı zamanda Telekom, aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın 3. günü buraya gelmesiyle halkımıza verdiği müjde sonucunda doğalgazın gelmesi müjdesi gerçekleşti. Şu an 4000 civarında amanelik olan konutlarımız mevcut. Modern bir şekilde çok sağlıklı bir enerji burada ilçemizde kullanmakta. Aynı zamanda tahrip olan yıkılan evlerin yerine ilçemizde 5 bölgede 651 TOKİ konutu yapıldı. Büyük bölümü vatandaşlarımıza teslim edildi, oturmaya başladılar. Aynı zamanda yine tahrip olan iş yerlerimiz noktasında 125 tane iş yeri yapıldı. Kuralları çekildi. Vatandaşlarımıza teslim edildi. Faaliyetlerine başladılar. Bunun yanında eğitim kurumları noktasında bir ortaokulumuz, bir anaokulumuz ve bir pansiyonumuz tamamen yeniden yapıldı. Spor anlamında baktığımız zaman 500 kişilik kapalı spor salonu, aynı zamanda halı saha, aynı zamanda futbol sahası tamamen yenilendi. Bunun dışında ıslah çalışmaları tamamen hem mevcut ilçemiz mücavir alan sınırları içerisinde hem de bundan sonra tehlike yaşanmaması noktasında DSİ tarafından ihale edilen yatırımlar hızlı bir şekilde yapıldı ve devam etmekte. Bundan sonra inşallah üst bölgelerde de alınan tedbirler kapsamında ilçemizde yine böyle bir büyük felaketin yaşanmaması için devletimiz her türlü tedbiri aldı, imalatlarını yapıyor ve almaya da devam ediyor.